Bizimle geleceğin tasarımını belirleyecek süper bir ev tekstili yolculuğuna çıkmaya ne dersiniz? Söz konusu estetik olunca herkes kendi hikayesinin ilmek ilmek işlendiği tasarımları yakıştırır kendine. En çok da evine. Seçimlerimiz her detayıyla bizi yansıtır. Evimizi ziyaret edenlerin aklında kalır, anılarımızın kenarına köşesine kıvrılır. Bizi biz yapan özelliklerimize tanık olarak ayrılmaz bir parçamız haline gelir. Yenilenmeye ve canlılığa ihtiyaç duyduğumuzda ise yine aynı etkiyi, o içimize işleyen çizgileri görmek isteriz. Ev dekorasyonunun ayrılmaz bir parçası olma yönündeki ilk adımını 1990 yılında atan Süper Tekstil, 1997 yılında başladığı üretim faaliyetlerinde ilk olarak tüm dünyayı örecek ipliklerinin işletme tesisini, daha sonra ev dekorasyonuna renk getirecek ürün boyama tesisini hayata geçirmiş, bu topraklardan aldığı ilhamı üretime yansıtarak konfeksiyon ve dokuma tesisini kurmuş, köklerinden gelen güvenin temsili kalite kontrol merkezinin yanına üretimin son halkası olan baskı tesisini de ekleyerek 40 bin metrekarelik üretim alanıyla kısa süre içerisinde entegre bir tesise dönüşmüş ve ev tekstilinde kendi tasarım çizgisini yakalamıştır. Ev tekstilindeki hünerlerini dünya ile tanıştıran Süper Tekstil, sınırları aşan tasarımlarını başta Rusya olmak üzere dünyanın dört bir yanında sürdürdüğü üretim ve satış faaliyetleriyle destekleyerek müşterilerinin beğenisine sunuyor. Süper Tekstil'in ev tekstilinde global trendleri belirleme yolculuğu, kapasitesi her geçen gün artan üretim hacmiyle ihracat ağında yeni rotalara doğru ilerlerken, ev dekorasyonu, müşterilerin talepleri doğrultusunda güncel üretim teknolojileri ve yılların verdiği birikimle şekilleniyor. Süper Tekstil, Süper Grubun taşıyıcısı ve Türkiye'nin önde gelen markalarından biri olarak önümüzdeki 50 yıla damga vuracak tasarım vizyonuyla müşterilerinin ev dekorasyonuna çok yakışmaya devam edecek.